Güvercinlerimizi yemlemeye geldim arkadaşlar. Gel bakayım. Bu yavrularımız artık büyümeye başladı. Önlerine yemi koymuştum daha deminden. Şimdi birazcık daha koyacağım. Yesinler diye. Gel. Şöyle birazcık da yere atayım siz görün diye. Bak. Gel. Gel bakayım. Şöyle alayım. Gel. Gel. Bunlar büyüdükçe artık uzaklaşmaya başladılar. Gel. Gel. Bir de yemi giderek arttırıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı birazcık uzaklar. Şimdi bunlar yaklaşık Ocak'ta 45 günlük olacaklar. Gel bakayım. Videoya başlamadan önce yemleri vardı. Yemlerini de yediler. Ondan dolayı hareketli değiller. Bu yavrularımızı sahiplendirmeyi düşünüyorum. Biraz daha büyüsünler. Ondan sonra bakacağız. Yiyin bakayım. Kop. Normalde kovanın içine saldırıyordular. Şimdi tok oldukları için Bunların genelde biri dişi biri erkek oluyor. Çok nadiren iki dişi iki erkek çıkıyor. <clears throat> Şu öndeki dişi olabilir, arkadaki de erkek olabilir diye tahmin ediyorum. Bayağıdır da elimle beslemiyorum. Bundan dolayı hayvanlarda alışmamışlar. Şimdi ben buradan gidince yavrularımız rahat rahat yem yerler. Yani arkadaşlar yavaş yavaş açılıyorlar. Böyle bir anda sizce nasıllar arkadaşlar, bakar mısınız? Kanat yapıları, hatları da çok düzgün gidiyor yani. Maşallahları var. Anne babalarına çok benziyor. Şimdi biz gidelim, bunlar rahat rahat yemlerini yesinler. Evet. Şimdi eşhanelere indik. Erkeğimiz. Maşallah. Erkeğimiz de arkadaşlar. Maşallah gitgide toparlıyor artık kendini. Maşallah tam bir erkek oldu ya. Bunun gözü kırmızı. Diğerlerininki beyaz. Ama bununki kıpkırmızı. Böyle hafif çakmaklı. Uçuş çok güzel.
Oyun kuşlarını da göstereceğim size. Onlar şu anda uçuyorlar. Onları bizim dişilerin yerine aldım. Maşallah. Aferin oğluma benim. Gel. Evet sevgili dostlar, şimdi gelelim bu eşhaneye. Bir bakalım ne var ne yok. Dişimiz solda. Erkeğimiz burada. Ve yumurta gelmiş arkadaşlar. Maşallah ilk yumurtamız bugün düşmüş. Dün yumurta yoktu. Büyük ihtimalle ya bu gece ya da sabahleyin düşmüş. Dişimiz, erkeğimiz. Bunlar da heyecanlılar büyük ihtimalle, ilk yumurtaları düştü. Bayağıdır bu zamanı bekliyorduk. Bu anda sürpriz olmuş oldu. İkinci yumurta da büyük ihtimalle yarın gelir arkadaşlar. Yarın veya öbür gün. Maşallah dişimiz yumurtayı yapmış. Bizim için bir sürprizdir. Arkadaşımın da 3 tane eşi var. Eşhaneye koydu. O da yumurta bekliyordu. Büyük ihtimalle biz onu geçtik. O da birkaç gün sonra yumurtasını alır diye tahmin ediyorum. Bugün yarın. Dişimizin yumurtası. Maşallah. Hiç kıpırdamıyor bu arada ya. Bunlar arkadaşlar şeye alışmışlar. Artık sakin yani hayvanlar nedense. Benim erkekse hiç durmuyor. Bakar mısınız şuna mesela? Bu yumurtlasa baksana elime saldırıyor mesela. Elime yaralıyor. Bunun dilim kafesini açayım bakın mesela nasıl yapacağım. Direkt bana saldırıyor mesela, görüyor musunuz? Yani bu yumurtlasa bunu eşe atsam, şey yumurtlasa diyorum. Dişisi yumurtlasa bu beni parçalar bu arada. Elimi var ya duman etti. Yani bu erkekse bu ne? Yani şunu eşe atmaya korkarım arkadaşlar bu arada. Kümesine böyle rahat giremem, beni parçalar.
Dişimiz. Benim için de sürpriz oldu ya. Bugün güzel. Şimdi bunları yemleyelim. Yemi hazırlamıştım. Erkeğimize yem verdim. Erkeğimiz yemini yedi. Şimdi ise bunlara yem takalım. Yemleri vardı normalde ama yere dökmüşler orada. Minerali de vardı. Büyük ihtimalle heyecanlandılar, ondan döktüler. Şimdi yemi taktık. Gel. Gel. Evet dostlar, yeme geldiler. Maşallah. Yem yemeye başladılar. Yumurtayı size göstereceğim şimdi. Ama kamera zoomlamıyor. Şöyle bir kapağı açalım bakalım bir. Maşallah. Yavrularımız, yukarıda baktığımız yavrularımız arkadaşlar, bunların yavrusu. Hatları da anne babalarına benziyor. Bunlar birkaç tane tüyünde değişiklik var kanadında. Tam çıkmayan. Onları çıkartıyorlar. Yumurtamızı da şöyle yakın çekeyim. Maşallah. Fonunu hazırlamıştı. Bu erkeğimize bakar mısınız? Çok sakin. İlk geldiğinde birazcık kızıyordu ama şimdi alıştıkça sakinleşmeye başladı. Ben çok güzel. Şimdi burada da diğer erkeğimiz. Bu eşyaneleri de temizleyeceğim. Alttakini temizlemiştim yakın bir zamanda. Ama yumurtlayacaklar diye bir daha temizlememiştim. Tüy dökümü hala daha devam ediyor.
Yakın bir zamanda sizlere bunların uçum videosunu da çekerim. Şu anda havalar soğuk, yağmurlu geçiyor. Tepelere kar yağdı. Ama bu dişileri geçen uçurmuştum. Yavru eğitimi vermek için. Yavru da maşallah eğitimi alıyor artık arkadaşlar. Tepelere kadar uçuyor. Bu erkeğimizi de ilerleyen günlerde birkaç antrenmana çıkartırım. Yan tarafta taklacı güvercinlerimiz var. Dişilerin yerine koymuş olduğum. Bunlar şu anda bayağı hareketli. Açılmaya başladılar. Yavaş yavaş ötüyorlar. Sesi geliyor mu bilmiyorum videoya da. Onların da videosunu yakında çekeceğim size. Birkaç gün sonra. Erkeğimiz yem yemeye başladı. Büyük ihtimalle dişisini doyuracak. Evet sevgili dostlar. Şimdi yumurta geldi. Diğer yumurta da geldiği zaman tahmini ocağın kaçında çıkar? Ocak 15 gibi tahmin ediyorum. Yavrularımız çıkmaya başlar. Şöyle dişimiz de ayrıldı. Şöyle daha güzel bir dişi çekeyim size. Net olarak. Şimdi bu güvercinlerimizin kanadı kesik olduğu için böyleler. Bu yumurtadan sonra bunları dinlenmeye alacağım arkadaşlar. Yumurtlamalarını daha istemiyorum. Ayıracağım. Bir kendilerini toparlasınlar. Biraz ayrı kalsınlar çünkü bundan önce iki daha yumurta yapmıştı. Yavru büyüttüler. Artık dinlenme zamanı geldiklerini düşünüyorum. Biraz toparlayıp şu erkeğimiz gibi canlı olmasını istiyorum artık. Kendini ne zaman toparlarsa o zaman eşya atacağım. Bu erkeğimiz yumurtadan çıktıktan sonra yaklaşık 3 aylıkken babasıyla yan yana koydum. Babasıyla kavga etmişti. Hani bildiğiniz babasıyla kapışmıştı. Çok canavar bir erkek, bölüğünde erkek istemiyor. Yani erkekleri kovuyor.
Saldırıyor yani, hiç affı yok. Direkt uçuyor.